Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Citroen'in Ocak ayı kampanyaları hakkında olacak. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları da beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak Citroen Ami ile başlayacağız. Citroen Ami modelinde yüz elli bin liraya on beş ay yüzde sıfır faiz kampanyası Citroen'de bulunmakta. Citroen C üçe geçtiğimizde ise yüz elli bin liraya on iki ay yüzde bir nokta doksan dokuz faizli krediyle aslında bu aracı alabiliyorsunuz. Citroen C üç Aircross'a geçecek olursak iki yüz bin liraya on iki ay yüzde bir nokta doksan dokuz faiz kampanyası da Citroen C üç Aircross'ta sunulmakta. Citroen C dört modellerinde de yine aynı şekilde iki yüz bin liraya on iki ay bir nokta doksan dokuz faiz ve elektrikli modelinde ise iki yüz bin liraya on iki ay bir nokta doksan dokuz ve tüzel müşterilere özel dört yüz bin liraya on iki ay yüzde bir nokta doksan dokuz faiz fırsatı bulunuyor. C dört X'e geçtiğimizde iki yüz elli bin liraya çıkıyor bu rakam. Yine C dört X'in elektriklerinde de aynı şekilde fiyatlı kampanyaları görebiliyoruz. Citroen C beş Aircross'ta ise arkadaşlar Shine Bold ve E serilerindeki donanımlar için üç yüz bin liraya on iki ay yüzde bir nokta doksan dokuz faiz ve Shine donanımına özel Ö T V muafiyetli bir milyon beş yüz doksan bir bin iki yüz liradan aslında Ö T V muafiyetiyle bu aracı alabiliyorsunuz. Ticariye geçecek olursak Berlingo Kombi'de iki yüz bin liraya on iki ay yüzde bir nokta doksan dokuz faiz fırsatıyla yine bu aracı alabilirsiniz. Berlingo One, Jumpy ve Jumpy Spectre modellerinde yüz elli bin liraya on iki ay yüzde bir nokta doksan dokuz yine faiz fırsatıyla aslında bu kampanyalarda Citroen araçlarını alabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu kampanyalar yeterli mi değil mi? Hepinizi yorum kısmında bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Citroen'in Ocak ayı kampanyalarını paylaştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.